Ortayı yapıyor. Takahara kafayı vuruyor. sekizinci dakikada Frankfurt bir sıfır öne geçiyor. Japon oyuncunun golüyle beraberlik golü arıyor Fenerbahçe.
Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu dönebilir mi?
Appiah vurdu. Son anda savunma yatarak müdahale ediyor topa.
Önemli pozisyon bunlar. Ceza sahasında Fenerbahçeli oldu.
Alex köşe vuruşu. Alex kullanıyor.
Topun indiği yerde Tuncay.
Savunma topu uzaklaştırma çabasında Tuncay sert vuruyor. Direkten dışarıya çıkıyor top.
Çarpıyor ve dışarı çıkıyor.
Şanssız bir an Fenerbahçe adına. Aurelio, Alex, tekrar Aurelio.
Sıkı yere Aurelio. Aurelio yaklaşıyor.
Mehmet Aurelio kaleyi deniyor, Pröl'den dönüyor top.
Ve taç. Aurelio.
Üst üste atakları var Fenerbahçe'nin. Alex nefis bir çalım.
Bir hareket.
Alex top dışarıda.
Olmuyor, olmuyor. Muhteşem hareket geliyor.
Alex sonuç alamadı. Önder orta yapıyor ceza sahasına, bir kafa Tuncay'dan.
Fenerbahçeli. Arkadan gelen futbolcu vuramıyor.
Top kaleyi bulmuyor.
Sonuç yok. Tuncay.
Aurelio orta ceza sahasına doğru. Kežman son anda kaleci Pröl. Atak devam ediyor. Önder Turacı istediği gibi vuramadı topa. Kežman'ın kafa vuruşunda Pröl golü engelliyor.
Streit sol tarafta.
Görüntüler ikinci aradan Albert Streit orta Takahara.
Kafa. Top yine ağlarda. Yine Takahara.
Top ağlara gidiyor. iki sıfır elli birinci dakikada
elli birinci dakikası.
farkı ikiye yükseltiyor Frankfurt.
Bir orta şansı daha.
Uğur Boral ortayı yapıyor.
Orta geliyor. Yükseldi kafa.
Aurelio topu ağlara gönderiyor ancak Hollandalı hakem offside gerekçesiyle golü geçerli saymıyor.
Maçın hakemi.
Aurelio geriden geliyor ancak
Altı numara bahçede.
gol geçerli değil.
Ceza sahası kalabalık.
Alex köşe vuruşunu kullandı.
Tuncay ortaya bir
Tuncay ve gol! altmış üçüncü dakika maçta.
Tuncay.
Fenerbahçe farkı bire indiriyor.
Nefis bir gol daha. Kendini kaybettirip uzun bir depar sonrasında uzun bir yolculuğun sonunda gelip nefis bir kafa vuruşu Tuncay Şanlı.
Tuncay Şanlı Avrupa Kupalarındaki on birinci golünü atıyor. Alex kullandı korneri. Son vuruş Tuncay Şanlı'dan geliyor. Fenerbahçe'nin ikinci golü aradığı dakikalar.
Atak devam ediyor. Ceza alanına gol pozisyonu.
Alex, David hareketli.
At onu. Kale boş.
Pröl kalesini terk etti. Semih vuruyor ve gol!
Olması lazım.
iki iki oluyor skor. seksen ikinci dakika.
Gol.
Semih atıyor golü. Sonradan oyuna girdi Semih.
Dönüşü ve vuruşu gerçekten mükemmel.
Alex David'i topla buluşturdu. Semih estetik bir hareket, topu ağlara gidiyor.
İşte Semih saatini gösteriyor. İşte Alex'in mükemmel pasını atak yapan David, kaleciden dönen topa nefis bir röveşata ve son müdahaleler Fink'ten.
Semih'in attığı güzel golü bir kez daha izliyoruz. Semih ardından böyle seviniyor gole.
Eliyle vursam mı vurmasam mı? Vursa penaltı ama top süratli sert. Top ağlarda golün sahibi Semih.
Volkan sevinç içinde iki ikilik skor yeterli Fenerbahçe'nin tur atlayabilmesi için.
Fenerbahçe ikinci golü buluyor. Şimdi bayrak kalkıyor ve Semih'in yaptığı faulü belirliyor.
Semih'in sarı kartı vardı.
Bu arada hakem Fegenek de Semih'e bir kart gösteriyor.
Fink'e yaptığı hareket sonrası kart gösteriyor karşılaşma hakemi Semih'e.
Faul biliyorum.
İkinci sarı kartı ama daha sonra Semih'in uyarısıyla
Oyun devam ediyor.
Kırmızı kart çıkarıyor Semih'e.
Evet. İkazla uyandı ve Semih kırmızı kartla oyun alanı dışında kalıyor.
Fenerbahçe on kişi kalıyor Semih'in oyun dışı kalmasıyla son anlarda.
Offside, offside.
Fenerbahçe iki, Eintracht Frankfurt iki maçın sonucu.
Hakem bayrağı kaldırmıyor.
Bu skorla Fenerbahçe UEFA Kupası'nda
Ve son saniye karşılaşmada ve hakem maçı bitiriyor.
yoluna devam etmeye hak kazanıyor.
Hakem maçı bitiriyor.